Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu yeni bir video ile birlikteyiz. Biliyorsunuz birçok videomuzda kurkuminden bahsettik ve bahsetmeye de devam ediyoruz arkadaşlar. Peki kurkumin ne? Kurkumin zerdeçalın özütü. Zerdeçalın özütü olan kurkuminle bilim dünyası müthiş çalışmalara imza attı. Kurkuminin kanserli hücre, iltihaplı hücre üzerindeki etkisi artık ispatlandı. Fakat önde bir engel vardı. Kurkumin maalesef bağırsaklara kalın geldiği için yeteri miktarda bağırsaktan emdirilemeyip iltihaplı hücreye, kanserli hücreye gönderilemiyordu. Bu şekilde de istenen sonuçlar maalesef alınamıyordu. Fakat bununla ilgili çalışmalar devam etti ve birçok buluş gelmeye başladı. Bunlardan bir tanesi bir iki gün önce arkadaşlar Instagram'da seyrettim. Bir kanalımızda da yayınlanmış. Bu videoyu gelin şimdi hep birlikte bir izleyelim, sonra üzerine konuşmaya devam edelim.
Ameliyat edemeyiz dediler. Ameliyat edersek hiçbir sizde ciğer kalmaz.
6 ay önceki hal ve tedaviden sonra şu hale geldi.
İnanılmaz ama gerçek oldu. Zerdeçal tedavisiyle 6 ayda akciğer kanserini yendi.
İki lobda da varmış. Biz bunu çeşitli doktorlara, çeşitli hastanelere gittik. Hiç kimse ameliyata yanaşmadı.
Ahmet Şen'e 9 kemoterapinin ardından artık umudun kesildiği söylendi. Onun için de bir an önce zerdeçal tedavisine başlandı. Ve zerdeçalın da bir an önce kana karışması gerekiyordu. Bunun için de ne yapıldı? Damar yoluyla 6 ay boyunca zerdeçal verildi.
İki ayrı mutasyon var bu tümörde. Siz bu yolu tıkıyorsunuz ama diğer yoldan tümör büyümeye devam ediyor. Ama diğer yolu tıkayacak ilaç yok. Orayı tıkayacak molekül kurkumin, yani zerdeçal.
Zerdeçal kanser hücrelerini bloke ediyor ve kanserin metastaz yapmasını, yani başka yere sıçramasını engelliyor. Zerdeçalın yararlı etkileri Çin'de farelerde yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştı. İş Türkiye'de hasta üzerinde denemeye kaldı. Profesör Doktor Mutlu Demiray, akciğer kanser hastası Ahmet Şen de zerdeçal tedavisini denedi. 2 yılın sonunda da dünyada makale yazdıracak kadar başarılı sonuç elde edildi.
Kurkumini beraberce 6 ay boyunca kullandık. Damardan da verdik orada. Burada bu 6 ay önceki hal, ilk bize gelişi yani ve tedaviden sonra şu hale geldi. Bu da 2 yıl sonraki hali. Yani ikinci, bu hasta şu anda 3. yılında.
Doğal bir yöntem denenecek. Ne düşündünüz ilk aşamada, inandınız mı?
Tabii inandık biz. Neden inandık? Kemoterapide verdiği zaman zaten 3 gün kalkamıyorduk. Yani
Asıl önemli olan hastalıkları tedavi eden zerdeçalın içindeki kurkumin maddesi. O da nasıl açığa çıkıyor? Yağla birlikte, yani sıcakla birlikte açığa çıkıyor. Onun için de mutlaka zeytinyağında bu önemli, kavurmak gerekiyor.
Evet, sağlıklı bir yağ olarak zeytinyağında. Karabiber koymamızın sebebi şu. Çünkü zerdeçalın karabiber emilimini yaklaşık 2000 kat arttırıyor.
zerdeçal her öğünde kullanmaya gayret ediyoruz.
Tavuk sote için inanılmaz bir baharat karışımı olmuştur. Gerçekten çok sağlıklı.
Profesör Doktor Mutlu Demiray 5 yıldır üzerinde çalıştığı zerdeçal tedavisini şimdi başka hastalarda da uygulayacak.
Evet, videoda da gördüğümüz gibi arkadaşlar bir doktorumuz müthiş bir çalışma gerçekleştirmiş ve kurkumini damar yoluyla artık verebilmenin yöntemini bulmuş arkadaşlar. Bu yöntemin çok etkili olduğunu ben düşünüyorum. Bu yöntemle gerçekten birçok kanser vakası derman bulacak diye düşünüyorum. Umarım yaygınlaşır. Her hastanede bu uygulama yapılır pozisyona gelir. Peki bu zamana kadar beklemek zorunda mıyız? Hayır. Zaten biz 1-2 yıldır artık kurkuminin bağırsaklardan geçirebildiğini dilimiz döndüğünce anlatıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bununla ilgili hiç vakit kaybetmenize, bu yöntemi beklemenize gerek yok. Yine kurkumini vücudunuza alabilir ve bağırsaklarınızdan istenen miktarda emdirip kanserli hücrenizi, iltihaplı hücrenin tedavisini hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Peki ne bu yöntem? Bizim bir üçlü çözüm paketimiz var. Bu ne? 1. Bentonit. 2. Bentonitle kurkuminin karışımı bir formül arkadaşlar. Bezmi Alem Üniversitesi'nde bunun çalışmaları yapıldı. Bununla ilgili ödüller var hocalarımızın. Bu bentonitle birleşimi, kurkuminin birleşimi sayesinde arkadaşlar bentonitin suyla birleştiğinde binlerce kat parçalanma özelliği kullanıldı. Biliyorsunuz bentonit negatif iyonu arttırılmış bir kil çeşidiydi. Vücuda girince neye yapışıyordu? Tümörlü hücreye, iltihaplı hücreye veya da vücut için kötü olan, pozitif olan ne varsa ona gidip mıknatıs gibi yapışıyordu arkadaşlar. Ve suyla birleştiğinde binlerce kat parçalanıyordu. İşte binlerce kat parçalanma özelliği kurkuminle birleştirildiğinde ne oldu? Artık kurkumin istenen miligramda bağırsaklardan geçirilebilir hale geldi. Evet arkadaşlar, bentonit, kurkuminli karışım ve yanında biz mutlaka diyoruz ki canlı ve alkali su için. Bir canlandırma tablası bir Türk firmamızın arkadaşlar. Sürahi üstüne koyuyorsunuz. 5 dakika sonra moleküllerini küçültüyor suyun, canlı hale getiriyor. Bir de alkamine damlamız var arkadaşlar. Bu damladan da bardağımıza 3 damla damlattığında suyun pH değeri 9,5'un üstüne çıkıyor. İçindeki mineral sayısı 450'nin üstüne çıkıyor. Yani çok kaliteli ve alkali bir su elde ediyorsunuz. Neden bunu öneriyoruz bunların yanında? Arkadaşlar ürünlerin etkisini çok arttırıyor. Neden? Taşınımı sağlıyor. Taşınımı kolaylaştırıyor. Biliyorsunuz su vücutta müthiş bir çözücü ve taşıyıcıdır. O nedenle böyle kaliteli bir su içmeniz, canlı bir su içmenizi mutlaka öneriyoruz. İşte bu çözüm paketiyle de kanser hücrelerinin tedavisini hızlandırabiliriz. Bakın tedavi eder demiyoruz. Biliyoruz yasak bazı şeyler ama lütfen sizler de bizleri anlayın. Bu ürünler biraz önce hocamızın da damar yoluyla verdiği yöntem gibi aynı arkadaşlar. Herhangi bir yan etkisi olmayan yöntemler, bir gıda takviyesi almanızda hiçbir sakınca yok. Ama kanser tedavisinin çok hızlandığını göreceksiniz. İltihaplı romatizmalar, otizm, Down, işte arkadaşlar MS, Alzheimer gibi rahatsızlıklarda da ve mide ve bağırsaklarla ilgili de birçok tedavi edilmesi güç rahatsızlıklarda müthiş rol oynamaya başladı bu üçlü çözüm paketi.
Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ama bu videoyu sizden ricam mutlaka çevrenizde paylaşın. O kadar çok insan kanserle, iltihaplı romatizmayla vesaire mücadele ediyor ki inanın tahmin etmeniz mümkün değil. Herkese bir faydanız dokunsun arkadaşlar. Umarım bu videoyla bizim de birçok insana faydamız dokunur. Onların tedavisine vesile oluruz diye düşünüyorum. Peki bu ürünlere nereden ulaşacağız? Arkadaşlar bu ürünler için ben videonun altına linklerini bırakacağım. İletişim numaramı bırakacağım. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Ancak bu videoyu başka arkadaşlarımız da sizlerle paylaşırsa eğer onlara da dönüş yaptığınızda onlar da güvenle satın alabileceğiniz linkleri gönderecekler. Ürünler elinize geldiğinde mutlaka bizimle irtibata geçin. Nasıl kullanacağınızı tarif edelim ve o kullanım doğrultusunda ürünleri kullanın arkadaşlar. Başka yerlerden ürün tedarik edip bir danışman olmadan ürünleri kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Ben herkese bir şifa olması dileğiyle sağlıcakla kalın diyorum arkadaşlar. İyi hafta sonları.